Meşhur Adıyaman çiğ köftecisi Bayram Usta olarak sizler için bir ilke daha imza attık. Adıyaman'ı Ankara'ya getiriyoruz. Artık doğal el yoğurması çiğ köftemiz Ankara'da. Nerede? Kızılay'da. İlk açtığımız şubemizde. Peki kim yapacak? Adıyaman'dan gelen eski ustam benim. Şükrü Ustam yapacak.
İnşallah biz de Adıyaman'dan geldik. Ankara halkına organik el yoğurması çiğ köftesini tattıracağız. Kızılay'dayız efendim. Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Şimdi Şükrü Ustam'la sizi baş başa bırakıyorum. El yoğurması çiğ köfte nasıl yapılır, nasıl yenir? Hadi hep beraber görelim.
Çiğ köfteye başlamadan önce olmazsa olmazlarımızdan bir tanesidir bakır leğen. Öncelikle leğenimizin bakır olmasına özen gösteriyoruz. Şu anda el yapımı çiğ köfte malzemelerini sizinle paylaşıyorum. Soğanla başlıyoruz. Soğanı güzelce doğrayacağız. Ve bizim zırh dediğimiz şu bıçakla, ki baştan sona biz bu bıçağı kullanacağız. Bunu göreceksiniz. Soğanla başlıyoruz. Yanına sarımsağımızı ilave ediyoruz. Biberi ayrı bir kapta zeytinyağı ile marine edip üzerine salçayla birlikte yoğuracağız. Belli bir süre sonra, birkaç dakika sonra üzerine bulgur atacağız. Bulgurla beraber yaklaşık bir 20 dakika hiç durmadan yoğuracağız. Çiğ köftemize ilk önce soğanı doğrayarak başlıyoruz. Şimdi soğanlarımızı küp küp doğradık bıçakla. İkinci evreye geçiyoruz. Zırhla soğanlarımızı daha küçük hale getireceğiz. Şu anda soğanımız kıvamına geldi. Soğanımızı leğenimize atıyoruz. İkinci sırada sarımsaklarımız var. Sarımsakları ezeceğiz. Sarımsaklarımız tamam. Sarımsaklarımızı da leğenimize atıyoruz. Sarımsaktan sonra sırada isotumuz var. İsotumuzu marine edeceğiz.
Bir sonraki aşamamızda salça kullanıyoruz. Domates salçası. Salça, soğan ve sarımsağımızı bir güzel karıştırıyoruz. Bunu bir güzel karıştırdık. Soğan, sarımsak, salça. Sırada Adıyaman'da simit dediğimiz ama bulgur olarak da adlandırdığımız bulgurumuzda. Bulgurumuzu döktük. 20 dakika boyunca yoğuracağız. Hadi bismillah. Çiğ köfte yoğururken en önemli hususlardan biri çiğ köfteyi çiğ köfteye sürtmek. Bu şekilde çok daha kısa sürede çiğ köfte yoğurabiliyoruz. Evet, çiğ köftemizi yoğurduk. Sırada daha önceden marine etmiş olduğumuz isotumuz var. Isottan sonra şu anda 7 türlü baharatımızı ekleyeceğiz. Çiğ köftemizi yoğurduk. Bakalım kıvamı nasıl olmuş. Çok güzel olmuş. Bir de Bayram ustamıza seslenelim. Bayram Usta!
Geldim ustam. Oo. Müsaadenizle. Sizler de bu lezzeti tatmak istiyorsanız ilk şubemiz olan Ziya Gökalp Caddesi 14'e B adresinde Şükrü Ustam'la beraber hepinizi bekliyoruz.